Evet arkadaşlar, bir gezi vlogla karşınızdayım. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Hepinize buradan selamlarımı iletiyorum. Arkadaşlar burası bir okul aslında. Şurada da TOKİ evleri var. Hemen size göstereyim. Şöyle arkadaşlar, burası TOKİ evleri. Burası TOKİ evleri arkadaşlar. Hemen şöyle gösteriyorum. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar şurada da bir cami var. Görebiliyor musunuz? Şurada bir cami var. Hemen göstereyim size. Caminin minaresi gözüküyor arkadaşlar. Park da var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, size göstereceğim yeri çekmeye gidiyorum şu an. Biraz arası biraz var. Hemen oraya gidiyorum. Buralarda biraz şey. Şöyle arkadaşlar evler. Hemen şöyle geçiyoruz. Şimdi size göstereceğim yer geliyor. Evet arkadaşlar, görebiliyor musunuz? Şöyle. Şurada park var arkadaşlar. Şurada cami var. Şöyle park, cami var. Hatta şurada bir depo var sanırım. Şöyle arkadaşlar. Böyle TOKİ evleri var. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler diliyorum. İnşallah nice abonelere diyorum. Şu an 82 aboneyiz. İnşallah arttırarak devam edeceğiz. Abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Abone olmayan %90 kullanıcıya da abone olmasını bekliyorum arkadaşlar. İnşallah abonemizi artırarak devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. İyi günler dilerim.